Dolaşıyoruz buraları. Ailem hiç Nevşehir'e gelmemişti daha önce. Ben buralara çok daha önceden çok geldim. Çoluğumu çocuğumu buraya gezdirmeye geldim. Burada gezerken de burayı dikkatimi çekti. Kilise olarak gözüküyordu. Ve içeri girdiğimde cami olduğunu gördüm. Bu benim çok hoşuma gitti. Buraları şu anda aldığımız, yani duyduğuma göre yeni restore edilmiş burası. Yakında büyük ihtimalle halılar falan atılıp ibadete açılacak buralar. Çok mutluluk verici bir şey. Böyle güzel bir mekanda turistlerin de geldiğinde buraları görmeleri tabii çok mühim.
Çavuşin Kaya Camii'miz 13. Yüzyıla kadar kilise olarak kullanılmış. 13. yüzyılda Selçukluların bölgeye hakim olmasıyla birlikte camiye çevrilmiş ve cami olarak kullanılmıştır. Son 1961 yılında Çavuşin'de meydana gelen heyelandan sonra köyümüz yerleşik alanı aşağıdaki şu anki mevcut yerleşim alanına taşındıktan sonra da camimiz ibadete kapatılmıştır. Kullanılmaz vaziyetteydi. Son olarak 2022 yılında Kapadokya Alan Başkanlığı'nın korunması gerekli kültürel miras listesine aldığından dolayı camimizin restorasyon işlemleri başlayıp restorasyonu tamamlandıktan sonra da ibadete açılacağını düşünüyoruz.
Să fac poza aia. Ia nici măcar nu era din alea? Nu o să vreau să o văd. Păi nu, că vedeți doar în spate, practic, mă vedeți pe mine în poză. Eu am produs faza.